Şu anda Venedik otele gidiyoruz. Bavullarla Mira resim çekmek istedi. Resim çekme noktalarından birisi de burası. Şu anda yürüdüğümüz yol. Bologna sonrası valizlerimiz. 5 dakikalık yürüme mesafesinden sonrasında otelimize geliyoruz. Otelimizde bize gönderilen şifreyle içeri giriyoruz. Resepsiyonda kimse yok. Adımıza kayıtlı anahtarı alıp odamıza çıkıyoruz.
Tengo. Aquí tengo muchísima moneda. No.
Baba kız Venedik'te ayağımızı suya soktuk. Gondolların, teknelerin gezdiği yerde oturuyoruz. Evet, şu anda Venedik'teyiz.
Oy. Yürüdüğümüz yollar böyleydi. Genelde böyle dar yollar. Evet, bir kiliseye doğru çıktık, yola bakalım. <laughs> Navigasyondan doğru.
Diğerine çıkar o zaman.
Hadi gidelim. Hadi yürüyün.
Niye bu kadar uzak bir yere gidiyoruz ki?
Gidiyorum, buradan ayrılabilirsiniz.
Başka bir yere gitsek?
Babana da
Başka bir yere gitsek?
Nereye mesela?
Bilmiyorum, kilise olmayan bir yere mesela.
Mesela kilise. Venedik'in meydanları. Buradaki şunu da söylemek istiyorum. Bu yürüyüşlerde Google navigasyondan çok faydalandık. Yalnız orada da yönümüzü kaybettiğimiz çok oldu. Yollar çok dar. Navigasyon nokta atışını yanlış yere yapabiliyor. Ondan dolayı pek çok gidip geri döndüğümüz, girip geri döndüğümüz oldu. Bu videoda da bunu göreceksiniz. Şunu fark ettik ki İtalya'da en ucuz yemek böyle dilim pasta, pardon dilim pizza satan yerlerden dilim pizza alıp yemek. Bunu tavsiye ederiz. Navigasyonu duyuyorsunuz, arka planda navigasyonumuz çalışıyor.
Her yerde bir çeşme.